2024'ün şu an bal sezonu başladı. Nasip olursa bir haftaya kadar arıcı arkadaşlar ballarını hasat edecekler. Biz de onun için ArıcılarBirliği olarak geldik, burada bir fiyat açıklaması yapalım ki çünkü üyelerimiz hep bizden fiyat bekliyor. Bizim burada iki çeşit balımız var. Bir coğrafi işareti alan balımız var. Bir de normal balımız var. Tahlilden geçmiş, o da şekersiz. Sadece coğrafi işarete başvurmamış arkadaşlar. Coğrafi işareti almamış. Bizim dolum tesisinde doldurduğumuz bütün ballar etiketlidir. Emniyet bantlıdır. Ballarımızın bir de hepsinde yani tahlilden geçmiş. Tahlili de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde yaptırıyoruz. 14 tahlil yaptırıyoruz. Yani ballarımızın hepsi garantili, coğrafi işaretli. Coğrafi işaretli balı 1050 lira düşünüyoruz. 1050 TL. Normal tahlilden geçmiş ama coğrafi işaretli almamış. Aynen şekersiz, katkısız normal balımızın da kilosu 800 lira. 800 TL. Bugünden itibaren tabii bu dediğimiz şeyler bizim parakende satış fiyatımız. Yani yanlış anlaşılmasın. Bizim toptan satış fiyatımız değil. Normalde bizim parakende yani arıcının vatandaşa satacağı fiyat.
Kaç üyeniz var?
Şu an 1376 tane üyemiz var. Şu anda coğrafi işarete bize başvuran üye sayımız 25 filan. Çünkü bu sene bal biraz rekoltesi düşüyor olduğu için yani zaten arıcının herkesin belirli bir piyasası var. Arkadaşların kendisi hiç o şeye girmeden kendileri satıyor. 100 çeşit endemik bitkimiz var. Yani coğrafya, Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan. Zaten bizim rakım 2500. Balın ne kadar rakımı yüksek olursa kalitesi o kadar güzel olur. Yani bizde rakım 2500, 2000'den başlıyor ta 2500, 2800'e kadar rakımımız var. Sarıkamış'ta öyle arıcımız var ki şu an 2900 rakımda bal üretiyor. Yani bizim 1376 üyemiz var. Yani bizim şu an aktif zaten 1000 tane üyemiz var. 1000 tane aktif arıcılık yapan, işte zaten 30 kovanı olan arkadaşlar bize üye oluyor. 30'dan aşağı olanlar üye olamıyor. Normalde parakende biz de satıyoruz ama bizim şeyimiz, hedefimiz Kars balını şarküterilere vermek, bütün esnafa vermek. Kars balını etiketli, işte coğrafi işaretli esnafın satması. Çünkü esnaf da bir ekmek yesin, arıcı da yani arada zaten şey yok. Yani biz direkt veriyoruz. Aracı bir firma yok. ArıcılarBirliği direkt esnaf. Kars'a sahip çıksınlar. Kars'ın balı zaten yani Türkiye'de bir numara. İşte yok Anzer balıymış, yok bu balmış, yok işte Bingöl balıymış. Yani Kars'ın üzerine bal yok. Gelsin, herkesten iddia ediyorum. Tahlile ben de göndereyim, onlar da göndersin. İstediği yerlerde istediği şekilde tahlil yaptıralım. Yani Kars'ın balı bir numara Türkiye'de. Ama bizim tek eksikliğimiz işte daha markalaşmamız, şeyimiz ancak ben 2,5 yıllık bir başkanım. Ancak markalaştık, işte tesis aktif hale getirdik. Yani bu işler biliyorsunuz.
Burası dolum tesisi.
Bura bizim hem dolum tesisimiz hem yönetimimiz. Yani komple Arıcılar Birliği'nin her şeyi burada. Bu bizim Numune bal. Kars balının tadına bak.
Tadımlık, tadım, tadımlık.
Tadımlık. Zaten bunun şeyi tadımlık. Bunlar da tahlilden geçmiş. Bu bizim coğrafi işaretli kristalize olmuş bir balımız. Yani hakiki bal zaten hafiften aşağıdan başlar böyle kristalize olar donar. Bu bizim kristalize olan balımız. Coğrafi işaretli. Bu normal size söylediğim gibi bu da şekersiz bal. Bu arının polleni. Bu doğal pollen. Biz polleni kurutmuyoruz. Polleni direktmen yaş olarak pazarlıyoruz. Yani bizde pollen, arı sütü, bal hepsi var. Her çeşit. Bu bizim pollenimiz. Bu da normal coğrafi işareti almış şu an bu seneki balımız.
Bal.
Coğrafi işaretli Kars balı. Yani bunun her şeyi, her şeyinden, her sorumluluğundan biz mesulüz. Yani bu isteyen istediği tahlile gönderebilir, istediği yerde. Ballarımız, bu da coğrafi işaretli, bu kristalize olmuş. Ham bal dedikleri bu işte. Yani işin gerçeği bal böyle tüketilirse mesela daha iyi olur. Ballarımızı pazarlamada da bu şekil Bedri Bey.
Vatandaş nasıl anlasın bunun coğrafi işaretli bal olduğunu?
Üzerinde zaten etikette yazıyor coğrafi işaretli diye. TR'si, işletmesi, her şeyi var. Yani vatandaş zaten bu etiketi aldı mı?
Yani bal aldıklarında mutlaka etikete bak.
Tabii etiket, emniyet bandı. Yani şimdi etiket sadece değil. Etiketi taklit edebilirler. Emniyet bandı. Biz zaten şu an emniyet bandını da değiştiriyoruz. Buraya da Kars Arıcılar Birliği logosu koyacağız bu seneki bala. Yani işte taklitini şeyini yapmasınlar diye. Bu şekilde. Coğrafi işareti, emniyet bandı, TR'si, işletmesi her şeyi yazıyor.
Yani bal alırken bunlara dikkat etsinler.
Tabii bunları yani emniyet bandına bir sefer etiketsiz bal almasınlar. Kimin ürettiğini, nereden geldiğini. Burada bizim, ben şu an bu kapakta hangi üyenin balı olduğunu bile bilebiliyorum. Yani parti numarasından işte Sıtkı Bey'in, işte Erhan Bey'in, Erol Bey'in kimin olursa onu da yani bir sorun çıktı mı direktmen bizde muhatap olabiliyorlar. Zaten ben kuru polene bir karşıyım. Yani kuru polenin insanlara bir faydası yok.
Ortasına gel malzemeler orada.
Ne halletti sağ olsun.
Diğerine mi
Yok. Aynı.
Olmayacağını o. Tamam, çaresi kalırsa onu
Ayakları da söküp göndereceğim. Ayaklar da eridi bunun. Şey, düzdü.
Evet.
He. Devrini de yükselttik. 90 yaptık. Yeni öyle Anam orada
Tamam, onu ayarlarsın. Bir de onun şeyi 90'a 90
şeyler değişmiş. Onu yapan, o dönem yapan adamlar hep değişmiş.
tamam. Ver kral. Ona göre dişisini koyuyor. Ona göre de yazılı olarak kartını çıkartıyor. Seri olarak kendisine basıyor.
Yok yok, ne vallahi volkan olmasa
Ne diyor abi diyor, bunu söksek bak şaramayı söktüm, ona baktım kolektör. Yeniden motorunu sardım. Tamam. Bir çalışır.
ne duvara koyar. Devam etti. Yani mecbur kaldık.
Yok, bir de
Ulan benim aklım kesiyor ha.
sökeriz onu canım. O ikisini de
Sökülür.
He.
ikisini sökeriz. O da böyle numarası
He, anladım, tamam. Sen şey